Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Ocak ayında okumuş olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Aslında ben bir yandan da doktora yeterlilik sınavına hazırlandığım için çok fazla artık kitap okuyamam diye düşünüyordum. Ama belki bu retroların üst üste gelmesinden dolayı Ocak ayının görece daha uzun sürmesinden kaynaklı ve günlerin de benim açımdan daha uzun sürmesinden kaynaklı 5 tane kitap okuyabildim Ocak ayında. Bilmiyorum artık diğer aylarda ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi 5 tane dediğim gibi kitap okudum. Size onlardan bahsedeceğim bu videoda. İlk olarak Ocak ayında ben Amy ya da Amy ama muhtemelen Amy'dir. Amy McCain New York Cadıları kitabını okudum. Eksik Parça Yayınlarından çıktı bu kitap. Ve çok başarılı bir roman. Hani zaten cadılarla alakalı olduğu falan belli yani isminden. Burada 3 tane hanımdan bahsediyor ana karakter olarak kitap. 2 tanesi çay evi işleten 2 tane cadı. Bunlardan bir tanesi de orada çalışmaya gelmiş bir nevi çırak pozisyonunda olan ve cadı olduğunu bilmeyen, cadılık özelliklerini, medyumluk özelliklerini keşfetmeye başlayan bir genç kız, 16 yaşında bir genç kız. Bu üç hanımın başlarından geçenleri anlatıyor deyip spoiler <laughs> vermeden kapatmaya çalışacağım. Tabii ki sadece bununla sınırlı değil. Ama özetin özeti belki de bu şekilde. Ben kitap okurken çok keyif aldım. Zaten bu tür konuları okumayı seviyorum. Ve kitapta araştırdığım kadarıyla, yani bilgim dahilinde cadılıkla alakalı gerçekten tam dozunda, yerinde, gerçekten cadılar ne yapabiliyorsa, neyi nasıl yapıyorsa az buçuk onun o şekilde aksedilmiş. Hani ben de bir cadı değilim ama hani araştırmamdan kaynaklı birkaç bir bilgim var. O bilgim dahilinde söylüyorum. Belki daha fazlası vardır ya da eksiği vardır, bilemeyeceğim. Ama bana yerinde geldi cadılarla alakalı yazdığı şeylerinde. Bunun dışında kitapla alakalı söyleyebileceğim çevirisi oldu. Aslında hani haksızlık olmasın, ben şu ana kadar okuduğum bütün kitapların çevirilerinden çok memnun kaldım. Ama bilmiyorum neden bu kitabın çevirisi ayrıyeten bir hoşuma gitti. O yüzden de burada Aycan Bıyık Hanım'ı da okur olarak ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çok başarılı, çok keyifli bir çeviri olmuş. Bu okuduğum ilk kitaptı Ocak ayında. İkinci olarak da Daniel Jones'un Virginia Woolf'tan Yazarlık Dersleri kitabını okudum. Kitabı zaten kısa bir kitap. Hani bir gün iki günde bitirebilirsiniz okuma hızınıza bağlı olarak ve çıkış noktası da gayet güzel.
Yazar şöyle düşünmüş: Virginia Woolf günümüzde yazarlıkla alakalı ders verecek olsa neler söylerdi? Bunun için de Virginia Woolf'un yazdığı mektuplar, yayınladığı anıları, verdiği röportajlar, yayınlanmış olan günlüklerinden yola çıkarak bu kitabı hazırlamış. Dolayısıyla da ya da kitaplarında yazmış olduğu bazı kelimelerden, cümlelerden alıntı yapmış. Ve bence çok başarılı bir çalışma olmuş. Yani ben sosyal bilimci değilim. Hani o noktada bir sosyal bilimci tezi nasıl hazırlıyor bilemiyorum ama az buçuk yine çıkardığım kadarıyla da aslında bir tez titizliğinde çalışma olmuş. Bu çok başarılı bir çalışma. Ve yazarlıkla alakalı ilginiz varsa da okuyabilirsiniz. Yazarlıkla alakalı yazarlığa yeni yeni başlıyorsanız da faydasını göreceğiniz bilgiler, öneriler var içerisinde. Ben yazarlıkla ilgilenmiyorum ama Virginia Woolf'un fikirlerini, görüşlerini seviyorum diyorsanız yine okuyabilirsiniz. Sonuçta bu kitap Virginia Woolf'un fikirleri, görüşleri üzerine yazılmış bir kitap. Üçüncü olarak Ocak ayında Lewis Carroll'ın Aynanın İçinden kitabını okudum. Bu Alice Harikalar Diyarı'nın devam kitabı gibi, yani şöyle devam kitabı gibi ana karakter Alice yine ve burada bu sefer Harikalar Diyarı'na gitmiyor. Aynanın içinden, kitabın adında da başlığında da isminde de olduğu gibi aynanın içinden geçiyor. Orada yaşadığı maceraları anlatmış ve bu kitabın ilk sayfası benim çok hoşuma gitti. Ve yani ara ara hala açıp bu ilk sayfayı ben okurum. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Kesin olan bir şey vardı ki beyaz yavru kedinin bu işle hiçbir ilgisi yoktu. Tamamen siyah yavru kedinin kabahatiydi. Çünkü son 15 dakikadır beyaz kedi yavrusunun yüzü büyük kedi tarafından yıkanmaktaydı ve düşününce buna iyi dayanıyordu. Bu yüzden de belli ki yaramazlıkta herhangi bir payı olamazdı. Lina'nın çocuklarının yüzünü yıkama yöntemi şöyleydi. Önce zavallı bir patisiyle kulağından bastırıyor, sonra diğer patisiyle burnundan başlayarak ters yöne doğru yüzünü tamamen ovalıyordu. Ve şimdi tam da söylediğim gibi beyaz olanla zorunlu bir uğraşı içindeydi. Yavru ise kımıldamadan yatmış mırlamaya çalışıyordu. Hiç kuşkusuz bunun kendi iyiliği için yapıldığının farkındaydı. Ama siyah yavrunun temizliği ikindi vakti erkenden bitmişti ve Alice büyük koltuğun bir köşesinde kıvrılmış, bir yandan kendi kendine konuşup bir yandan uyuklayarak otururken yavru kedi de Alice'in sarmak için epey uğraştığı yün yumağı ile büyük bir boğuşma oyununa girişmiş, tamamen çözülünceye kadar yumağı bir aşağı bir yukarı yuvarlamıştı. Düğümlenip iyice karışmış vaziyetteki yünler şimdi halının üstünde duruyor. Yavru da ortada kendi kuyruğunu kovalıyordu. Çok güzel bir anlatım değil mi? Ben çok beğendim. Çok güzel. Yani bunu gerçekten ara ara açıp okuyorum. Bu sayfa benim içimi çok ısıtan, beni mutlu eden bir sayfa betimleme oldu. Bu kitapla alakalı şimdi bunun dışında söyleyeceğim aslında hani Alice Harikalar Diyarında kitabı için denir. Bu ezoterik bir metin diye ve açıkçası ki bu arada şunu da söyleyeyim. Ezoterik metinler bilgi birikimine, bilgiye ve o anki algı durumunuza göre de değişir. Hani o metinin ezoterik mi değil mi ya da ezoterikse neleri barındırdığını anlamanız hem bilgiye düzeyinize bağlıdır konu hakkında hem de okuduğunuz zamanki algılamanıza da bağlıdır. Yani sonuçta bütün gün çok açık algıyla dolaşmıyoruz hiçbirimiz. Yani algıyla da alakalı. Hani belki benim ya bilgi düzeyim yeterli değildi ya algım kapalıydı bilmiyorum. Alice Harikalar Diyarı'nı okuduğum zaman ya o kadar da ezoterik değil mi aslında diye bir düşündüm. Ama bunu Aynalar İçinden kitabını okuduğum zaman bu gerçekten ezoterik referansları olan bir kitap. Yani zaten buradan kapaktan bile anlaşılıyordur. Satrançla bağlantılı aynı zamanda bir kitap. Yani satranç göndermesi zamanın düz bir şekilde değil de yuvarlak bir şekilde iç içe geçmiş şekilde ilerlemesinin anlatılması gibi ve başka şeyler de var da şu anda bu kadarını söyleyeyim. Yani bu şekilde ufak ezoterik atıflarda bulunulması benim çok hoşuma gitti. Bu da Alice Harikalar Diyarında gibi ezoterik bir metin aynı zamanda. Hani bu açıdan da ilgilenenleriniz varsa okuyabilir ki zaten bilginiz varsa fark edeceksiniz okuduğunuz zaman. Dördüncü olarak okuduğum kitap bir kişisel gelişim kitabı. Ben Mia Design'ın kitap okuma kulübüne üyeyim ve ilk defa da hayatımda bir kitap okuma kulübünde bulunmuş durumdayım. Ve orada da kişisel gelişim roman kitapları okuyoruz. Her ay bir tane. Ocak ayında da Doğan Cüceloğlu'nun Savaşçı kitabını okumuştuk. Burada ben okuduğum zaman çok gerçekten hoşuma gitti. Çünkü 2001 yılında yazılmış bir metin bu ve hayatta karşı kendi isteklerinizi, kendinizi gerçekleştirmekle alakalı olarak nasıl savaşçı olabilirsiniz? Yani kendi yaşamınız için nasıl savaşabilirsiniz aslında? Bunu anlatan bir kitap ve sırf psikolojik açıdan değil, aynı zamanda felsefi açıdan da ele almış bir çalışma bu. Ve şunu fark ettim okuduğum zaman, 2001 yılında yazılmış olmasına rağmen günümüzde bile halen geçerliliğini koruyan ve özellikle de son zamanlarda kişisel gelişim koçlarının ya da kişisel gelişimle ilgilenen kişilerin daha fazla söylemeye başladığı noktaları zaten 21 yıl öncesinde Doğan Hoca bayağı ele almış, bayağı anlatmış. Okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Kafanızda bayağı bir ufuk açacaktır. Sadece kulüpte şöyle bir katılımcı şunu söylemiştim. Hani ben çok fazla kişisel gelişim kitabı okuyorum ve bu kitabı okuduğum zaman da hani büyük bir kısmının derlemesi gibi algıladım ben bunu demişti. Hani ben belki çok okumadım. Tamam ben de hani kişisel gelişim kitabı okuyorum ama belki biz farklı noktalarında kişisel gelişim kitapları okuduk. Ben öyle hissetmedim. Ki başka da böyle bir yorum alınmadı aslında. Tek bir kişi bunu söylemişti. Hani aklınızda olsun, derleme bile olsa bence çok başarılı bir derleme olmuş. Yani okursanız size bayağı bir şey katacağını düşünüyorum. Son olarak okuduğum kitap Elio Vittorini'nin Sicilya Konuşmaları kitabı. Helikopter Yayınlarından ben ilk defa bir kitap okudum. Ve çevirisini çok beğendim. Yani yayın evini artık takibe alacağım. Çünkü yayını çeviri kalitesi çok güzel, yaprak sayfa kalitesi çok güzel ve özellikle hem kapağın sadeliği hem de şu kısımdaki şu kırmızılık, yani tasarımdaki orijinallik çok hoşuma gitti benim. Kitap, roman şunu anlatıyor aslında. Kitaptan bahsedecek olursam. Ana karakterimiz Silvestro ve babasının bütün çocuklarına gönderdiği mektubu Silvestro da alıyor. Babası mektupta anneleriyle ayrıldıklarını, artık annelerini yalnız bırakmamalarını rica ediyor ve özellikle de bunu Silvestro'dan rica ediyor. Git anneni ziyaret et diyor. Çünkü Silvestro uzun bir süre önce evi terk etmiş durumda. Bu nedenle de özellikle Silvestro'dan rica ediyor. Silvestro da babasının mektuptaki bu isteğini kırmıyor. Sicilya'ya doğru yola çıkıyor. Çünkü annesi Sicilya'da yaşıyor. Ve hem Sicilya'ya giderken karşılaştığı insanlar, onlarla yaptığı konuşma, adı üstünde Sicilya konuşmaları ve annesinin yanına vardığında annesinin yaptığı konuşmalar ya da annesinin bulunduğu işte köy, kasaba ne derseniz oraya vardığı zaman oradaki insanlarla yaptığı konuşmalar, annesiyle bir nevi çok az bir kısımda bu ama yaptığı hesaplaşma gibi, yani hakikaten Sicilya'daki yaptığı konuşmaları anlatıyor aslında. Hem yolculuk boyunca hem de Sicilya'ya vardıktan sonra. Yani tabii ki bu demek değil ki tamamen diyaloglardan ibaret. Elbette değil. İşin yani içinde normal anlatım da mevcut. Ama konuşması daha fazla isminden de anlaşılacağı üzere ve bu şekilde diyalogların daha fazla olması bilmiyorum. Benim hoşuma gitti ve hatta zihnimi dinlendirdi bile okurken diyebilirim. Benim hoşuma gidiyor böyle diyalog okumak. Neden bilmiyorum. Hatta bazen itiraf edeyim, çok uzun betimlemeleri ben kitap okurken atlayabiliyorum bile. Gerçi bunu uzun zamandan beri yapmadım ama eskiden yapardım. Daha yeni yeni bıraktım. Artık betimleme okumaktan da zevk alıyorum.
Ama şu anda bu şekilde betimlemenin daha az olup diyalogların daha fazla olduğu bir metin okumak iyi geldi ve gerçekten zihnimi dinlendirmişti bunu okuduğum dönemde. Tavsiye ederim. Benim okuduğum kitaplar bu kadardı Ocak ayında. Bilmiyorum Şubat'ta neler okuyacağım. Yani zaten okuma kulübünden dolayı okuyacağım bir kitap belli ama devamında ne okuyacağım ya da okuyabilecek miyim? <laughs> Başka bir kitap bilmiyorum. Çünkü Şubat'ta, ki şu anda da aslında Şubat ayının başlarındayım ben bunu çektiğimde. Retrolar artık bitmiş durumda. Bakalım zaman algım nasıl düzenlemeye başlayacak ama birkaç günden beri yine de zamanın eskisi gibi hızlı aktığını kendi adıma hissetmeye başladım. Umarım faydalı kitap önerisi alabileceğiniz, listenize ekleyebileceğiniz kitapların olduğu bir video olmuştur. Eğer okumuş olduğunuz kitaplar varsa bunların arasında aşağıda konuşabiliriz, sohbet edebiliriz kitapla alakalı. Siz neler okudunuz bu ay, yani Ocak ayında daha doğrusu neler okudunuz? Bunları da yazabilirsiniz. Yine sohbet edebiliriz dediğim gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer kanalıma abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz, beni hem YouTube'da hem Instagram'da takip ederseniz, beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.